Herkese merhaba. VANRY Coin'in sadece arz hesaplamasıyla önümüzdeki boğa sezonunda minimum hangi fiyatlara çıkabilir, garanti satış hedefi neresi olabilir? Bunu göstermeye çalışacağım. Burada TVK olarak görülüyor. Bu da isim değişikliğine gitmiş bir tane coin. Yani TVK artık VANRY olarak piyasada yer alıyor. Birebir oranda da değişime gidilmişti. Yani bir TVK karşılığında bir VANRY coin verilmişti. Nisan 2021 yılında 219 milyon TVK dolaşımda yer alıyorken Kasım 2021 yılında 588 milyon TVK dolaşıma girmiş. Bu dönemde de en yüksek market cap'ini yaşadığı dönem olmuş. Mart 2023'te 972 milyon, Ekim 2023'te de 1.1 milyar TVK dolaşıma girmiş. Bu tarihten itibaren de VANRY olarak birebir oranda değişimle artık piyasada yer alıyor. TVK yani piyasada bulunmuyor. VANRY olarak devam ediyor. Burada değişen şöyle bir durum olmuş. Birebir oranında yapılmış ancak TVK'yı ben daha öncesinde hazırladığımda 1.2 milyar TVK maksimum supply'ydi. Coin Market Cap verilerine göre bu arzı 2.4 milyara çıkmış. Yani herhalde bunda da bir değişime gidilmiş. Burada da bir artış söz konusu. Bunu da belirtmek isterim. Tablomuza bakalım. Güncel fiyatı 0.07635, dolaşımda 1.2 milyar VANRY yer alıyor ve güncel market cap'i 94 milyon dolar. Dolaşımda 588 milyon TVK varken Kasım 2021 yılında en yüksek market cap'ini görüyor. 0.4723 centlere çıkmış. 277 milyon dolarda gördüğü en yüksek market cap. Günümüzdeki VANRY olarak geçmişte gördüğü bu en yüksek market cap'ine ulaşabilmesi için fiyatın minimum 0.224 sent olması gerekiyormuş. Bütün VANRY'ler dolaşımda olduğu için de ne oluyor? Aynı hedef karşımıza çıkıyor. Grafik üzerinden göstereyim. Bakın grafik üzerinden baktığımızda da yakın zamanda güzel bir yükseliş yaptı VANRY. Şimdi alan biri için 0.224 hedeflendiğinde %162'lik kar garanti minimum boğa hedefi ki bu çok kolay bir hedef biliyorsunuz. Yani en azından şimdi alan biri buradan düşüşler bile olsa VANRY Coin'e de güveniyorsa yani gönül rahatlığıyla 0.224'ü doğrudan hedefleyip bu coin'de takibi sürdürülebilir diye düşünüyorum. Ya ben bu hedefin dediğim gibi kolay bir hedef olduğunu ve belki de yakın zaman içerisinde de buraya ulaşacağını tahmin ediyorum. Bakalım bunu yapabilecek mi? Evet, VANRY ile ilgili de söyleyeceklerim bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi günler dilerim.